İlk videomuzda unicorn'un kafasını ve kulaklarını örmüştük. Şimdi bu videomuzda e, gövdesini ve boynuzunu nasıl örüldüğünü göstereceğim. Öncelikle pembe ipimi alıyorum ve bir sihirli halka oluşturuyorum. Ardından sihirli halkanın içine bir tane sıkı zincir yapıyorum. Ve sonrasında sıralı altı tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane yaptıktan sonra şu ortadaki deliği kapatıyorum sıkarak ve ilk sık iğnenin tepesine batarak kaydırma işlemiyle birleştiriyorum. Şimdi ilk sıramızı yapmış olduk. İkinci sıra. İkinci sırada her ilmeğe iki kez batıyorum ve sıra sonunda toplam on iki tane ilmeğim olacak. Şimdi şöyle ilk kaydırma işlemiyle birleştirdiğim noktaya ilk sık iğnemi yapıyorum. Ardından bir yanındakine iki kez batıyorum. Bir yanındakine tekrar iki kez batıyorum. Şu an toplam on iki tane ilmeğim var. İkinci sıram bitti. Üçüncü sırama geçiyorum. İşaretleyicimi şu anki ilmeğime takıyorum bu şekilde. Üçüncü sırada bir tane normal örüyorum. İkincisine çift batıyorum. Bir tane normal, ikincisine çift. altı kez tekrarlayacağım. Sıra sonunda toplam on sekiz tane ilmeğim olacak. Şimdi sıradaki ilmeğime sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine çift batıyorum. Sıradakine sık iğne, bir sonrakine çift batıyorum. Sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlayacağım. Şuradaki fazla ipimi kesiyorum. Şimdi işaretleyicimi yer değiştirdim. Sayarak ilerleyebilirsiniz. Üçüncü sıramı bitirdim. Şu an on sekiz tane ilmeğim olması gerekiyor. Şimdi dördüncü sıraya geçtim. Dördüncü sırada iki tane e, sık iğne yapacağım. Üçüncüye çift batacağım. altı kez tekrarlıyorum. Sıra sonunda toplam yirmi dört tane ilmeğim olacak. iki tane sık iğne, bir, iki. Üçüncüye çift batıyorum. bir, iki. Bu işlemi altı kez tekrarlayacağım. Sıra sonunda toplam yirmi dört tane ilmeğim olacak. Dördüncü sıramı bitirdim. Beşinci sırama geçiyorum. üç tane sık iğne yapacağım. Dördüncüye çift batacağım. altı kez tekrarlıyorum. Sıra sonunda toplam otuz tane ilmeğim olacak. bir, iki, üç. üç tane sık iğne yaptım. Dördüncüye çift batıyorum. bir, iki. Bu işlemi altı kez tekrarlayacağım. Sıra sonunda otuz tane ilmeğim olacak. Beşinci sıramı bitirdim. Altıncı sıraya geçiyorum. Altıncı sırada dört tane sık iğne yapacağım. Beşinciye çift batacağım. altı kez tekrarlıyorum. Sıra sonunda toplam otuz altı tane ilmeğim olacak. E, bu şekilde on birinci sıraya kadar gideceğiz aslında. Her sırada bir sıra boyunca olmak üzere e, dört sık iğne bir tane çift batıyorum. beş sık iğne bir tane çift batıyorum. altı sık iğne bir tane çift batıyorum. Bu şekilde dokuz tane sık iğne onuncuya çift batıyorum e, olana kadar aynı işlemi tekrarlayacağız. Ama yine de adım adım sizlere göstermeye devam edeceğim. Şimdi dediğim gibi e, dört tane tek batacağım, sık iğne yapacağım ve beşinciye e, çift sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç ve dört.
Beşinciye çift sık iğne. bir, iki. E, bu şekilde altı kez tekrarlayacağım ve sıra sonunda toplam otuz altı tane ilmeğim olacak. altıncı sıramı bitirdim. yedinci sıraya geçiyorum. beş tane sık iğne yapacağım. altıncıya çift batacağım. Toplam altı kez tekrarlıyorum. Sıra sonunda kırk iki tane ilmeğim olacak. Şimdi sıralı şekilde beş tane sık iğne. bir, iki, üç, dört ve beş. altıncıya çift batıyorum. bir, iki. altı kez tekrarlayacağım. Sıra sonunda kırk iki tane ilmeğim olacak. yedinci sıramı bitirdim. sekizinci sıraya geçiyorum. altı tane sık iğne yapacağım. yedinciye çift batacağım. Toplam altı kez tekrarlıyorum. Sıra sonunda kırk sekiz tane ilmeğim olacak. Sıradan bir, iki, üç, dört, beş ve altı. yedinciye çift batıyorum. bir, iki. sekizinci sıramı bitirdim. dokuzuncu sıraya geçiyorum. yedi tane sık iğne yapacağım. sekizinciye çift batacağım. E, toplam altı kez tekrarlıyorum bu işlemi. Sıra sonunda elli dört tane ilmeğim olacak. Şimdi sıradaki ilmekten bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. sekizinciye çift batıyorum. bir, iki. altı kez tekrarlayacağım dediğim gibi sıra sonunda elli dört tane ilmeğim olacak. dokuzuncu sıram bitti. onuncu sıraya geçiyorum. sekiz tane sık iğne yapacağım. dokuzuncuya çift batacağım. Toplam altı kez tekrarlıyorum bu işlemi. Sıra sonunda altmış tane ilmeğim olacak. Şimdi sıradaki sık iğneden başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. dokuzuncuya çift batıyorum. bir, iki. Bu işlemi altı kez tekrarlayacağım. Sıra sonunda altmış tane ilmeğim olacak. onuncu sıramı bitirdim. on birinci sıraya geçiyorum. Son kez artırma yaptığım sıram. dokuz tane sık iğne yapacağım. onuncuya çift batacağım. altı kez tekrarlıyorum. Sıra sonunda toplam altmış altı tane ilmeğim olacak. Şimdi sıradan başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. onuncuya çift batıyorum. bir, iki. Sıra sonuna kadar tekrarlayacağım. Sıra sonunda altmış altı tane ilmeğim olacak. Şimdi on birinci sıramız bitti. on ikinci sıradan yirminci sıraya kadar, yani toplam dokuz sıra boyunca bu altmış altı ilmeği artırma azaltma yapmadan öreceğiz. Yani artık gövde kısmını uzatmaya başladık. Artırmalarımız bitti. Bu dokuz sıra boyunca ördükten sonra da azaltma işlemlerine geçeceğiz. Şimdi dediğim gibi on ikinci sıraya geçiyorum. on ikiden yirminci sıraya kadar, yani toplam dokuz sıra boyunca altmış altı ilmeğimi artırma azaltma yapmadan öreceğim.
altmış altı ilmeğimizi dokuz sıra boyunca ördük. Şu şekilde bir görüntüsü var şu anda. E, artık bir sonraki sıralarımızı azaltma yapacağız. Şimdi ilk önce dokuz tane öreceğim. onuncu da azaltma yapacağım. altı kez tekrarlayacağım. Yani ilmek işaretlediğim noktaya gelene kadar toplam altmış tane ilmeğim olacak sıra sonunda. Yanından başlıyorum. on ilmek öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. onuncu da azaltma yapıyorum. iki ilmekten alıyorum, ön dişlerinden kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Azaltmayı bu şekilde yapıyorum. Ee, ama bir ilmek atlayarak da azaltma yapabilirsiniz. Aynı işlemi tekrar edeceğim. dokuz tane öreceğim. onuncu da azaltma yapacağım. altı kez tekrarlıyorum. Sıra sonunda altmış tane ilmeğim kalacak. yirmi birinci sıramı bitirdim. Şimdi yirmi ikinci sırama geçiyorum. sekiz tane öreceğim. dokuzuncu da azaltacağım. Ee, sıra sonuna kadar tekrarlayacağım bu işlemi altı kez. Sıra sonunda elli dört tane ilmeğim kalacak. Şimdi işaretlediğim noktanın bir yanından başlayarak sekiz tane örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz tane ördüm. Bir yanında azaltma yapıyorum şimdi. İsterseniz bir ilmek atlayarak da yapabilirsiniz ya da sıradaki iki ilmeğin ön dişlerinden alarak kaydırma işlemiyle birleştirebilirsiniz. Şimdi bu işlemi altı kez tekrarlayacağım. Sıra sonunda elli dört tane ilmeğim kalacak. yirmi ikinci sıramız bitti. Şu anda elli dört tane ilmeğimiz var. Şimdi yirmi üçüncü sıradan yirmi beşinci sıraya kadar, yani üç sıra boyunca bu elli dört ilmeği hiç eksiltme azaltma yapmadan, e, öreceğiz. Yani şu sıradaki ilmekten başlıyorum. İşaretlediğim nokta belli zaten. E, o noktadan geçeceğim sürekli ve üç kez toplamda üç sıra boyunca öreceğim. Sonrasında azaltmalarımıza devam edeceğiz. üç sıra boyunca ördük eksiltme azaltma yapmadan. Şimdi yirmi altıncı sıraya geçiyorum. yedi tane öreceğim. sekizinci de azaltacağım. Bu işlemi altı kez tekrarlıyorum. Sıra sonunda kırk sekiz tane ilmeğim kalacak. Şimdi sonraki ilmekten başlayarak yedi tane öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne yaptım. Ve şimdi sekizinci de, yani sekizinciyi ve dokuzuncuyu alıyorum ön dişlerini. E, kaydırma yöntemiyle birleştirerek azaltmamı yaptım. Dediğim gibi bir tane ilmek atlayarak da azaltma yapabilirsiniz. Sıra sonunda toplam kırk sekiz tane ilmeğim kalacak. İşaretlediğim noktaya kadar, e, azaltmamı yaparak örüyorum. yedi tane öreceğim. sekizinci de azaltacağım. yirmi altıncı sıram bitti. Şimdi yirmi yedinci sıraya geçiyorum. altı tane öreceğim. Bir tane azaltacağım. altı kez tekrarlıyorum bu işlemi. Sıra sonunda toplam kırk iki tane ilmeğim kalacak. Şimdi işaretlediğim ilmeğin bir yanından sıradan başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ördüm. Sıradaki ilmekle azaltma yapıyorum. Bu işlemi altı kez tekrarlayacağım. Sıra sonunda kırk iki tane ilmeğim kalacak. yirmi yedinci sıram bitti. Şimdi yirmi sekizinci sıradan otuzuncu sıraya kadar kırk iki ilmeğimizi üç sıra boyunca öreceğim. Ee, hiç eksiltme azaltma yapmadan. Sonrasında tekrar arttırmaya devam edeceğiz. Yani şimdi bir sonraki ilmekten başlıyorum. İşaretleyicinin olduğu nokta belli zaten. Oraya göre sayabilirsiniz. Hiç eksiltme artırma yapmadan dümdüz öreceğim üç sıra boyunca. üç sıra boyunca ördüm. Şu an görüntü şu şekilde. Gövde kısmı. Şimdi otuz birinci sıraya geçiyorum. beş tane öreceğim. Bir tane azaltacağım. Sıra başına kadar. E, altı kez tekrarlıyorum. Sıra sonunda toplam otuz altı tane ilmeğim olacak. Şimdi şu sıradakinden başlayacağım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ördüm. Bir tane azaltıyorum. Bu işlemi altı kez tekrarlıyorum. Sıra sonunda toplam otuz altı tane ilmeğim kalacak. Şimdi otuz ikinci ve otuz üçüncü sıralarda otuz altı ilmeği, şu an otuz altı tane ilmeğimiz var. İlmeklerimi eksiltme artırma yapmadan iki sıra boyunca öreceğim otuz altı ilmeğimi. Şimdi şu sıradan başlıyorum. iki sıra öreceğim. otuz dördüncü sıraya geçiyorum şimdi. dört tane öreceğim, bir tane azaltacağım. altı kez tekrarlıyorum bu işlemi. Sıra sonunda toplam otuz tane ilmeğim kalacak. Şimdi şu bir sonraki ilmekten başlıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane ördüm, bir tane azaltıyorum. Bu işlemi sıra sonuna kadar tekrarlayacağım. Sıra sonunda otuz tane ilmeğim kalacak. Şimdi otuz dördüncü sıram bitti en son. otuz beşinci ve otuz altıncı sıralarda otuz tane ilmeğim var şu an. iki sıra boyunca bu otuz ilmeği, e, artırma azaltma yapmadan öreceğim. Şimdi otuz altıncı sıramı bitirdim. otuz yedinci sıraya geçiyorum. üç tane öreceğim, bir tane azaltacağım. altı kez tekrarlıyorum. Sıra sonunda yirmi dört tane ilmeğim kalacak. Şimdi bir sonrakinden başlıyorum. Şuradan üç tane öreceğim. bir, iki, üç. Bir tane azaltıyorum. Şu şekilde. Bu işlemi altı kez tekrarlayacağım. Sıra sonunda yirmi dört tane ilmeğim kalacak. otuz yedinci sıram bitti. otuz sekizinci ve son sırama geçiyorum. Şu anda iki tane öreceğim. Bir tane azaltacağım. altı kez tekrarlayacağım. Sıra sonunda on sekiz tane ilmeğim kalacak ve bir zincir çekerek bitireceğiz. Şuradan başlıyorum. Sırayla iki tane öreceğim. Bir tane azaltacağım. bir, iki. Şimdi bir tane azaltacağım. Sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyorum. bir, iki. Bir tane azaltıyorum.
altı kez tekrarladım. on sekiz tane ilmeğim var şu anda ve bir tane zincir çekerek ipimi kesiyorum. İşaretleyiciyi çıkarıyorum. Biraz uzun kestim dikme işlemi için. Şimdi bunun için boncuk elyafla doldurabiliriz. Şu şekilde bir gövdemiz oluştu. Elyafla doldurduğumuzda daha şekilli duracak. İçine elyafla doldurdum. Artık şu şekilde bir görüntüsü var. Bir önceki videoda kafasını örmüştük. Şimdi kafayla birleştirdiğimiz zaman şöyle bir boyutu olacak. Kolları ve ayakları zaten yanlara uzatacağımız için artık boy kısmı bu kadar. Şu şekilde duruyor. Boynuz için kulaklardan farklı bir renk tercih ettim. Kulakları sarı yapmıştık. Zaten unicornumuz pembe renk. Boynuz için de böyle turkuaz mavi arası bir renk alıyorum. Toplam on üç sıradan oluşuyor boynuzumuz. Bir tane sihirli halka yapıyorum. Sihirli halkanın içine bir tane sık iğne. Ardından sıralı altı tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. İpimizi çekiyorum ve ortadaki deliği kapattım. Şimdi ilk sık iğnenin tepe noktası şurası, batarak kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Şimdi buradaki fazla ipimizi biraz kesebiliriz. Şimdi ikinci ve üçüncü sıralarımızda her ilmeğe birer kez batacağım. Şimdi şuradan başlıyorum sırasıyla. Ee, ilk noktam, ilk noktama bir tane ilmek işaretleyici koydum. Yandaki ilmekten başlayarak birer kez batıyorum dediğim gibi. bir sayabilirsiniz. altı kez olacak toplam. iki, üç, dört, beş ve işaretlediğim nokta altı. İşaretleyicimi çıkarttım. Şu anki ilmeğime takıyorum. Tekrar altı olacak şekilde, altı ilmek olacak şekilde birer kez batacağım. bir, altı ilmek oluşturduktan sonra işaretleyicimi takıyorum. İlmeklerin karışmaması için sayabilirsiniz. Sıra sayılarında kaç tane ilmek olması gerektiğini söylüyorum sizlere. Dördüncü sıraya geçiyorum. Dördüncü sırada iki tane öreceğim, bir tane artıracağım. Bunu iki kez tekrarlıyorum. Şimdi bir sonraki ilmekten başlayacağım. Şuraya batmışım en son. Şuraya başlayarak iki tane öreceğim. Bir, iki. Bir tane artıracağım demişim. Üçüncüde artırma yapıyorum. Yani çift batıyorum. Tekrar iki tane öreceğim. Bir, iki ve bir tane artırıyorum demişim. Aynı ilmeğe çift batıyorum. Bir, iki. Şimdi sıramız bitti. İlmek işaretleyicimi üst sıraya taşıyorum. Şu an beşinci sıramdayım. beşinci sırada sekiz ilmeği bir sıra boyunca düz örüyorum. Artırma azaltma yapmadan. Sayarak da örebilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz ilmek ördüm. Şimdi beşinci sıram bitti. altıncı sıraya geçiyorum. altıncı sırada üç tane öreceğim. dördüncü de artırma yapacağım. iki kez tekrarlıyorum yine. Şimdi bir sonraki ilmekten başlayacağım. Şöyle yan taraftan üç tane örüyorum. bir, iki, üç. üç tane ördüm. Dördüncü de artırma yapıyorum. bir, iki. üç tane öreceğim tekrar. bir, iki, üç. üç tane ördüm. Dördüncü de artırma yapıyorum. bir, iki. Şimdi işaretleyicimi taşıdım tekrar. altıncı sıra bitti. yedinci sıraya geçiyorum. Şu an on tane ilmeğim var. Her ilmeğe bir kez batacağım. Sıra sonuna kadar sayarak yapabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. İşaretleyicimi yer değiştiriyorum. Şimdi yedinci sıram bitti. sekizinci sıraya geçiyorum. dört tane öreceğim. beşinciye çift batacağım. Sıra sonunda on iki tane ilmeğimiz olacak yani. iki kez tekrarlayacağım bu işlemi. dört tane örüyorum sıradan. bir, iki, üç, dört. dört tane ördüm. beşinciye çift batıyorum. bir, iki. dört tane örüyorum tekrar. bir, iki, üç, dört. dört tane ördüm. beşinciye çift batıyorum. bir, iki. İşaretleyicimi yer değiştirdim. Şimdi dokuzuncu ve onuncu sıramda şu an on iki tane ilmeğim var. Yani iki sıra boyunca on iki ilmeği artırma azaltma yapmadan öreceğim. Sıradaki ilmekten başlıyorum şu noktadan. Sayarak yapabilirsiniz. iki sıra boyunca düz öreceğim. dokuzuncu ve onuncu sıralarım, yani iki sıra boyunca artırma azaltma yapmadan ördüm on iki ilmeğimi. Şimdi on birinci sıradayım. on birinci sırada beş tane öreceğim. altıncıya çift batacağım. Şimdi sıradaki ilmekten başlıyorum. iki kez tekrarlayacağım. bir, iki, üç, dört ve beş. altıncıya çift batıyorum. bir, iki. Tekrar beş tane öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş tane ördüm. altıncıya çift batıyorum. bir, iki. Şu anda on dört tane ilmeğim var. on ikinci sıraya geçtim. Bu on dört ilmeğimi bir sıra boyunca öreceğim. Artırma azaltma yapmadan. bir, iki, üç sayarak yapabilirsiniz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört ilmeğimi ördüm ve on ikinci sıramla bitiriyorum. Şu şekilde boynuzumuzun görüntüsü. Ee, içine bir tık elyaf doldurduğumuzda daha dolgun gözüküyor. Bir tane zincir çekip ipimizi biraz uzun tutarak da kesebilirsiniz. Kısa tutarak da kesebilirsiniz. Farklı ince bir iple dikecekseniz eğer. Şu şekilde bir görüntüsü oldu boynuzun. Şimdi kafamızı örmüştük bir önceki videoda. Bu boynuzumuz olacak. Aynı şekilde iki tane de kulak örmüştük. Yani ortalama şu şekilde bir görüntüsü olacak. Bir önceki videomuzda kafayı ve kulakları örmüştük. Bu videomuzda boynuzun yapılışını ve gövdenin yapılışını gösterdim. Bir sonraki videoda, e, kollar, ayaklar ve yele nasıl yapılır onu göstereceğim. Dikme işlemiyle bitireceğiz. Umarım anlatabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.